Her şeyimi al. Bana dokunma diye yalvardım ama dinlemedi. Karşı çıkarsan oğlunu öldürürüm dedi. <laughs> Ben çok utanıyorum. Keşke ölseydim.
İnsan mısın lan sen? He?
Azam aylardır bu adamın peşindeydik. Sen nerede, nasıl buldun bu adamı? Hem bizim işlerimize niye burnunu sokuyorsun?
Tamam Devrem, kusura bakmam. Ben böyle namussuzlara karşı öfkemi kontrol edemiyorum bilirsin.
Öfke kontrolü yüzünden polislikten ayrıldın, hala akıllanmadın.
Akıllanmak dediğin haksızlığa karşı ses çıkarmamaksa o akıl bana lazım değil Devrem.
Devrem deyip durma bana.
Niye? Devrem değil misin?
Ben sana kaç defa bizim görevimiz suçluları yakalamak, ceza kesmek mahkemenin işi dedim değil mi? Dinlemedin, bedelini de ağır ödedin. Şimdi suçluları yakalamak da senin görevin değil. Artık polis değilsin. Bırak herkes kendi işini yapsın.
Mahkemenin adaletinden kaçsan bile benim adaletimden kaçamazsın ona göre.
Azam! Bir daha böyle işlere girişirsen hakkında işlem başlatırım. Anlaşıldı mı?
Kardeşim sen moralini bozma, gözünü seveyim ya. Bunun tribal enfeksiyonu akademi yıllarına falan mı dayanıyor?
Boş ver, yürü hadi.
Azam! Azam!
Oo Mükremin.
İçeride soramadım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim sağ ol Mükremin. Sen nasılsın?
Sen olmasaydın çoktan toprak olmuştuk. Sana bir can borcum var.
Yok, bana borcun falan yok. Hepimizin sadece Allah'a borcu var. Gerisini boş ver.
Ne eyvallah, orası öyle ama işte.
Yok. Unut git.
Bak, bir şey oldu mu beni ara. İki elim kanda da olsa gelirim.
Sağ ol, sağ ol Mükremin. Hadi hayırlı görevler.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Kolay gelsin.